Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bu evin ikinci katını yapıyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi buradan bunu açalım. Açtım. Ve kendimi buradan şöyle ayırıyorum. Şimdi yatağım böyle yatağım. Hayır, böyle istemiyorum. Aynen böyle yatağım böyle, bunu böyle şuraya mı koysak, nereye koysak, bunu nereye koysak derken bunu buraya koymayı tercih ederim. Bunu da böyle yapmayı tercih ederim. Bunu da böyle, bunu da aha da buraya. Bunun rengini arkadaşlar gümüş değil, tam altın olsun. Bayağı böyle hop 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 bir altın olsun. Bunu buraya koyalım. Oo, televizyonumuz da var. Halımız böyle. Şunu azıcık şuraya alalım. Tamam, burası böyle. Şimdi burayı yapalım. Bunların hepsini bu köşeye nasıl alalım? Bozdum. Neyse. Şöyle koyalım. Evet. Halımız. Bir saniye. Bir dakika. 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 Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hepsini oraya attım. Şimdi ben bunu alıp şunları bir atalım. Şöyle gitsin, gitsin, gitsin. Arkadaşlar belki bu video... Bunu da buraya koyak. Şimdi tamam ama renkleri değiştireceğim. Şimdiki. Renk yok, çok açık. Bu nasıl? Tamam, okey, bu olsun. Hepsini aynı yapalım. Çünkü aynı katlar. Aynı yerler. Bunda bu. Okey. Şimdi sıra burada. Burayı da aynı. Bunu da aynı. Ve bunu da aynı yaptık. Şimdi bunu yeşil. Okey. Üstü bu. Ay, altı bu. Aa! Yukarısı böyle değil. Böyle olamaz zaten. Böyle hiç değil. Böyle hiç değil. Tam böyle olsun. Buradan böyle değil, böyle değil, böyle değil. Birazcık daha böyle pembemsi bir şeyler. Pembemsi. Pembemsi. Pembemsi böyle.
Neyse. Heh, bak. Böyle. Öf, sinirimi bozdular. Şimdi yerler pembe olmadı ya. Okey. Tamam. Her şey çok normal. Devam ediyoruz. Heh, buraya gelince. Şimdi buranın burası böyle bu olsun. Burası bu renk olsun. Burası bu renk olsun. Alt katı böyle kalsın. Bunlara yine pembik. Hemen pembik. Hemen. Pembik. Bunda pembik. Bunda pembik. Bunda. Bunda pembik. Pembik. Bunda pembik. Bunda. Heh. Bunda pembik. Bunda pembik yapalım. Pembe. Pembik. Bunu da pembik yapak. Pembik, pembik, pembik. Pembik. Bunu da pembik. Bu da pembik. Bu da pembik. Bu pembik. Heh. Okey. Pembik. Bunu da pembik. Bunu da pembik. Pembik. Heh, yeter. Pembik, pembik, pembik. Şimdi geldik buraya. Şimdi açtım. Baktım. Evet. Bunların hiçbir yerinin yerini değiştirmeyeceğim. Güzel gözüküyorlar çünkü. Ha bak, bu ayna buradan çıktı. Oh, oh. Aynanın rengi. Aynamızın rengi tabii ki de yeşil. Evet, burası böyle. Buranın eşyalarını yerleştirelim mi yoksa bir önceki videomuza yerleştirelim mi? Bilmiyorum. Arkadaşlar siz karar verin, yorumlara yazın. Abone olmayı. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede benim karakterim? Ha, burada. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.